Tatlı Bela Hint dizisinde Slokh karakterini canlandıran Hintli oyuncu Avinash Sachdev'in yeni filmi. Hintli oyuncu Avinash Sachdev yapımcılığını Sanjana Parmar'ın üstlendiği Make Her Happy adlı yeni kısa filmde yer alacak. Filmin Türkçe karşılığı Onu Mutlu Et. Filmin ilgi çekici bir olay örgüsü ve harika bir oyuncu kadrosu var. Bu kısa film mükemmel bir eğlence sunuyor. Sanjana Parmar, bu kısa filmin bir parçası olmaktan çok mutluyum. Böyle harika bir oyuncu kadrosuyla çalışırken harika bir deneyim yaşadım. Hikayeyi okuduğumda hemen dikkatimi çekti ve üzerinde çalışmaktan heyecan duydum dedi. Make Her Happy, yakında evlenecek olan uyumlu ve canlı bir ilişkisi olan bir çiftin coşkulu hayatını anlatan kısa bir film. Ancak başrol jönü eski kız arkadaşından bir telefon aldığında U dönüşü yapıyor. Kısa filmde Avinash Sachdev, Ariah Agarwal ve Dipna Patel yer alıyor. Film daha yeni olmasına rağmen milyonlarca kişi tarafından izlendi.